Merhaba sevgili yay burçları. Ee, bu kısa videoyu on on altı Kasım haftasına niyet ederek çekiyorum. Ee, umarım bu rehberliğe ihtiyacı olan herkese bu video ulaşır ve e, kartların rehberliği yol gösterir. Şimdi şöyle kartlarımı önceden e, karıştırdım sizler için. Şu an yalnızca diğerlerine koyacağım. E, bu kart haftanın e, önemli olaylarını, yaşayacağınız bir takım şeyleri gösterebilir. Burası enerji kehanet kartları. E, şöyle e, sizin enerjinizi, olay her neyse bunun enerjisini gösterebilir ya da edinmeniz gereken enerjiyi gösterebilir. E, son olarak melek kartı ise sizlere e, rehberlik sunacak. Yine enerji kehanet kartlarının olduğu gibi yol gösterecek. Hmm, çok güzel. Ee, yani bu hafta ilk kez çok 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 iyi bir kartla karşılaştım. Ee, yay burçları için bu hafta inanılmaz şekilde güzel ve verimli geçecek. Yani oldukça şanslı görüyorum onları. Maddi konularda ve manevi konularda, yani özellikle manevi konular derken aşk konularında, sevgi konularında çok büyük bir e, bolluk görüyorum. Şöyle, bu aralar ya da bu hafta e, sevgili yaylar oldukça ön plana çıkabilir herhangi bir yeteneğiyle e, ya da dış görünüşüyle, ne bileyim stil değiştirebilirsiniz, saçınızı değiştirebilirsiniz ya da herhangi bir e, estetik ile ilgili e, bir hani ameliyat demeyeyim de nasıl diyeceğimi bilemiyorum. E, herhangi bir e, şey yaptırmak isteyenler hani bunları gerçekleştirebilir. E, bilemiyorum ama hem dış görünüşünüzde e, hem de bu hafta neşenizle ortaya çıkacaksınız. Şöyle, yani anladığım kadarıyla bu hafta kendinizi çok rahat hissettiğiniz, mutlu hissettiğiniz e, ve kendinize yöneldiğiniz bir hafta olacak. Yani sizin için insanların hayatını kolaylaştıran ve güzelleştiren bir e, insan haline geleceksiniz diyebilirim. E, şöyle, bundan önce böyle değildiniz demiyorum tabii ki. Şunu söylemeye çalışıyorum. Yani öyle bir şey değil ki hani normalde siz nasılsanız belki öylesinizdir ama bu hafta yıldızınız parlar ya da e, hani bir eve alınmış bir buket çiçek gibi düşünün. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle çiçeklenmek, yeşillenmek, parlamak. E, demek ki kendi potansiyelinizin en üst noktasında olacaksınız e, bu hafta. E, hayatınızda bir bolluk enerjisi olacak e, bu hafta diye görüyorum.
Hmm. Ee, diğer kartım ise bana dikkatli olmanız gerektiğini söylüyor. Yani siz bu kadar iyi ve pozitif hissederken, e, bazı tehlikeler, e, olabilir çevrenizde ve siz o kadar kendinize ve dış görünüşünüze ve hayatınıza ve, e, hani, e, kendiniz ile ilgili konulara dalmışsınızdır, dalmışsınızdır ki çevrenizde yaklaşan tehlikeyi göremeyebilirsiniz. E, bu bir tehlike olmak ve hani çok yıkıcı olmak zorunda değil. Hani yani büyük bir tehlike olmak zorunda değil. Yani bu çok, e, basit bir şekilde birine, e, ne bileyim bir para gönderecekken falan, e, işte hani yüz lira yerine iki yüz lira da gönderebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Ya da ne bileyim, e, ayağınızı çok dikkatli basmadığınız için kaldırımdan sonra hani çok dikkatli adım atmadığınız için bileğinizi de incitebilirsiniz. Yani hani ya da o kadar çok kendinizle ilgilenirsiniz ki siz bu hafta belki yapılacak işlerinizi aksatırsınız ya da ne bileyim hani çocuğunuzla vakit geçirmeyi unutursunuz. Anlatabiliyor muyum? Hani yapmanız gereken işler vardır. Bunları yetiştiremezsiniz. Çünkü hani önceliğiniz, e, kendiliğinizdir. E, dolayısıyla tabii ki kendinizi sevin, kendinizi yüceltip yükseltin ama, e, çevrenizde, e, halletmeniz gereken olayları da görün. E, etrafınıza da dikkatli bakın. Yani tabii ki hani, e, ne bileyim, e, hani dışarı çıktığınızda işte gece dışarıdaysanız çok dikkatli olun ya da bir takım hırsızlık olaylarına çok dikkatli olun, gözünüz açık olsun diye düşünüyorum. Ee, sana yardım ediyoruz kartı çıktı. Yalnız değilsin, bunun farkına var ve biz meleklerine güven. Yani hani burada anladığım kadarıyla, e, sizler bu hafta her neyse karşınıza çıkacak zorluk, siz zaten bu haftayı çok güzel geçirip, e, bazı yerler çok güzel geçirip zaten hazır olmuş olacaksınız. E, bazı yerler için ise şöyle bir enerji var. E, hani onlara o kadar çok yardım edilecek ki karşılarına çıkan zorluklarda belki hiç beklemediği insanlar, hiç beklemedikleri şekilde onlar kendilerini çok iyi ve güzel ve mükemmel hissedecekler. Hani bunlar her nasıl gerçekleşecek olursa olsun, e, haftanızın, e, oldukça yardıma açık ve sizin güzel enerjilerinizi büyüten, çoğaltan bir hafta, e, olacağını görüyorum. Teşekkür ediyorum, e, beni dinlediğiniz, izlediğiniz için. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın.